Merhabalar. Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzun kaçıncı senesindeyiz bilmiyorum ki bir haftada. Şimdi arkadaşlar şunu hemen açıklayayım. Ben ilk video çektiğimde akşam çekeceğim dedim. Çektim, yollayamadım. Ondan sonra öbürkü günün sabahı çektim. Depolama yok dedi. Ondan sonra çekmedim. Bugün çekiyorum. Ve kardeşimin hesabının yanında kardeşim de var. Her zamanki gibi artık o benim konuğum. O şimdi kutuları biriktirdi. O 8'e kadar gelmişti. Ben de 9, 10, 11'i biriktirdim. Şimdi kutu açılımı yapıyorum. Hemen kardeşimin şeyini de göstereyim arkadaşlar. Çıkışta atabilirsiniz. Şimdi hemen kutu açacağım. Sonra oynamaya başlayacağım. Hemen şöyle küçük kutulardan run. Sen oranın kaç? Baktın mı? Baktın mı?
Bakmadım.
O çok düşük. Bakma zaten. <laughs> Aa, ben büyük kutu açtım. Şimdi sen aç büyük. Şu küçük kutuyu açayım. İki tane büyük kutu aç. Bas, bir daha bas. Bir daha bas. Tamam. Sonra aç. Bunları da kardeşim biriktirdi arkadaşlar. Ben değil. Şimdi geriye kalan iki büyük kutu, bir mega. Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider run. Tamam, şu anda oranıma bakacağım. Amin çıkar çıkmaz. <laughs> Oo, şey ender çıkabilir. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne yapacağız?
Şimdi bir daha mı biriktireceğim 20'ye kadar?
Biriktirme artık, son 2 gün kaldı. Neyse şimdi oynayalım bakalım. Kimi seçsem, kimi seçsem. Ben de arkadaşlar artık ikinci hesabımda çok aktifim. Ama dün ana hesabımdan kastım, bu kardeşimin hesabı. Ben dün kardeşim bir tane daha hesap vardı. Onu Poltime verdi. İşte bu da ana hesabıydı. Çünkü ben bunu işte sinirlendim. Kavga etti. Ben bu hesabı sildim. Sonra durduk yere telefonu getirdim. Bir tane bağlanma telefonu. Ondan bağlandım.
Ana hesabımda zaten arkadaşlar ben dün 16.650'ye düştüm. Yok. 16.550'ye düşmüştüm. Sonra şu anda 16.701 kupayım. Bakın bu. 16.701 kupayım. Şöyle bir hesabım var. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar şimdi demin açıktım, yine tekrar geldim. Kahvaltı yaptım. Komşumuz. Ben azıcık arkadaşlar bekleyin, YouTube'dayım diyeyim. Ve arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. İşte ben de YouTube'um var dedim. Yani YouTube çekiyorum dedim Alperen'e. Hemen oynuyoruz. Bir tanesi de bakmaya gitti galiba. Ah. Harita güzel mi? Güzel. Şöyle oyuncumuzu da atalım. Allah be. Hayır, Shelly burada iyi gider de. Hayır. 15'e aha yeniliyoruz. Ah be, ah be, ah be, ah be. Oy. O Mr. P kim ya? Allah ya, dibime girmiş. Terbiyesiz tavuk. Aha. Aha. Ya Alperen niye ölüyor?
Öf. Yenildik arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben burada videoyu durdurayım, azıcık bir chatte konuşacağız. Şimdi durduracağım. Verdim. Şöyle chat'e bastım. Alperen bir şey yazıyor. Son iki oy. Bye. Goodbye. Evet arkadaşlar, şu anda bye. Aynen yapalım. Bence de güzel olmuş. Aynen. Hemen video devam edeyim. Videonun dayım. Şöyle yazalım arkadaşlar. Ok verdim ben. Videonun 7. sındayım. DK'sindeyim yazdım. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Ben bir durdurayım. Arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Bay bay. Görüşürüz.